Birçok nedende ve birçok olayda Pareto analizi e, çoğunluk kapsamlayıcı ve çoğunluğa e, endeksi olduğu için e, detaylarda e, ço- detaylardan gelip çoğunluğu etkileyen e, problemleri neden olduğunu, neden e, etkilediğini aslında ortaya çıkaran bir analiz. Excel'de de Pareto analizi çok kolay bir şekilde elinizde eğer çok basic bir veriler varsa bile bunu Excel'de Pareto analiziyle ortaya çıkarmanız çok mümkün. Örnek veriyorum. Benim elimde bazı e, tipte ürünler olsun ve bu tipteki ürünlerde üretimler üretimlerinde pardon üretimlerinde hata oranları olsun. Örnek veriyorum, kategori A, B, C, D, E olarak elimde beş kalem ürün var ve bunların hata oranları var. Peki burada en çok hata oranı neyden oluyor? Ben bunu bilirsem aslında oradaki e, çoğunluktaki hatayı neden diye yaklaşırsam, bu neden böyle hatalı üretiliyor diye yaklaşırsam aslında yüzde seksenlik bir e, büyük bölümünün kök nedeniyle beraber onu iyileştiririm ve iyileştirdikçe de e, yüzde seksenlik bir büyük çoğunluğunu düzenlemiş, iyileştirmiş olurum. E, burada çok basic bir e, verim var gördüğünüz üzere. beş çeşit kalem diye söylemiştim. Bu şekilde seçiyorum. Burada ekle kısmına gidiyorum. Burada grafikler bölümünde önerilen grafikler sekmesine basıyorum. Karşıma bu sayfa gelince tüm grafikler kısmına gelerek burada karşıma birçok grafik çeşitleri geliyor. Ee, bunu zaten grafik videolarımda öyle gösteriyorum. Bilmediğiniz ya da eğer e, bunu da göster dediğiniz bir çeşit grafik varsa onları da yazabilirsiniz. Onları da gösterebiliriz. Burada Pareto'yu nasıl yapıyorum? Histogram kısmına geliyorum. Histograma gelince karşıma iki çeşit e, bir histogram geliyor. Bir de karşılığında Pareto geliyor. Burada Pareto'ya bastığınız zaman aslında Excel sizin için otomatik olarak e, Pareto analizini yapıyor. Ben de bu şekilde bas, bastığım zaman tamam dedikten sonra gördüğünüz üzere Pareto analizim aslında hazır. Burada istediğiniz gibi şekillendirerek, renklendirerek tamamen size kalmış bir şey.
Bu şekilde şekillendirerek, farklı renkler vererek gösterebilirsiniz. Burada aslında mantık şu. Bütün kategorideki ürünleri büyükten küçüğe doğru sıralayarak bunların total e, toplam miktarlarına göre yüzdeliklerinin alınması. Örnek veriyorum, kategori B oranı elli olduğu için ve en az hata oranına sahip olduğu için yaklaşık yüzde otuz ikilik bir kısmına denk geliyor. Ama kategori A kısmı yüzde yirmi olduğu için ve en fazla olduğu için dikkat ederseniz yaklaşık yüzde seksen beşlerde, seksen altılarda bile olabilir. E, o hizada geliyor. Yani aslında buradaki e, her bir ürün için toplam e, hata oranına bölümünün yüzdeliği bizim için önemli. Bu şekilde burada şunu diyebiliriz. yüzde seksene baktığınız zaman aslında D ve A ürününü görüyoruz. Şöyle yüzde sekseni şu şekilde uzatarak baktığınızda D ürünü de önemli. Biz A ve D ürünündeki hataların neyden kaynaklandığını bilirsek ve bunu kaldırırsak geri kalan yüzde yirmilik kısımlarda aslında e, daha da başarı sağlayabileceğimizi söylüyor. Pareto analizi bize aslında bunu söyler. Büyük kısmını yüzdelik olarak yüzde seksene yüzde yirmi e, analizi ya da seksene yirmi diyagram olarak da bilinir Pareto analizi. yüzde sekseninin çözülmesi durumunda yüzde yirmilik kısmının da iyileşebileceğini söyler. E, Pareto analizi de bu şekildeydi. Genel anlamıyla kök neden analizleri ve en çok kullanılan dört yöntemi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.